Ben sana evi boyalı verdim, sen de evi aynı şekilde bana boyalı teslim edeceksin. Evet, bu duyduğunuz genellikle ev sahipleriyle kiracılar arasında yaşanan uyuşmazlıklardan bir tanesidir. 6098 sayılı Türk Borçlar Kanunu'nun kiralananı geri verme başlıklı 334. maddesi uyarınca kiracı kiralananı ne şekilde teslim aldıysa kira sözleşmesinin bitiminde aynı şekilde teslim etmekle yükümlüdür. Ancak kiracı sözleşmeye uygun kullanma dolayısıyla kiralananda meydana gelebilecek eskimelerden veya bozulmalardan sorumlu değildir. Madde metni çoğu zaman yanlış yorumlanmakta. Kiracının boyalı olarak teslim aldığı evi boyalı şekilde teslim etme yükümlülüğünde olduğu anlaşılmaktadır. Ancak olağan kullanımdan kaynaklı eskimeler, bozulmalar, yıpranmalar kaçınılmazdır. Dolayısıyla kiralananın kullanımdan dolayı boyasının da eskimesi gayet doğaldır. Hor kullanma söz konusu olmadığı müddetçe genel kanının aksine kiracının kiralananı boyalı bir şekilde teslim etme yükümlülüğü bulunmamaktadır. Az önce belirttiğim kanun maddesinin ikinci fıkrasında kiracının kira sözleşmesinin sona ermesi halinde sözleşmeye aykırı kullanımlar dışında başkaca bir tazminat ödeyeceğini önceden taahhüt etmesine ilişkin anlaşmalar geçersizdir hükmü yer almaktadır. Buradan anlaşılması gereken bunun aksini öngören sözleşme maddelerinin geçersiz olacağıdır. Dolayısıyla boyalı teslim edildi, boyalı teslim alınacaktır ya da boya bedeli depozitodan düşülecektir şeklindeki sözleşme hükümleri Türk Borçlar Kanunu'nun 334. maddesinin ikinci fıkrasına göre geçersizdir. Tekrar vurgulamak gerekirse kiralanın sözleşmeye aykırı yani hor kullanımı gibi bir durum söz konusu olduğu zaman ise bir takım farklı durumlar ortaya çıkacaktır. Yine bu konuyla alakalı bir diğer kanun maddesi de Türk Borçlar Kanunu'nun 335. maddesi. Bu kanun maddesine göre kiraya veren kira sözleşmesi sona erdikten sonra kiralananı hemen gözden geçirmeli. Tespit ettiği eksiklikler, ayıplar varsa bu durumu hemen kiracıya yazılı olarak bildirmek durumundadır. Eğer kiraya veren bu bildirimi yapmazsa o zaman kiracı sorumluluktan kurtulur. Ancak o hızlı gözden geçirme esnasında tespit edilemeyen bir takım ayıplar söz konusuysa bu durumda kiracının sorumluluğu elbette devam edecektir. Ne zaman ki bu tür gizli ayıp dediğimiz eksiklikleri kiraya veren tespit eder, o an hiç vakit kaybetmeden hemen kiracıya bu durumu yine yazılı olarak bildirmek zorundadır. Yani günün sonunda bizim bu kanun maddelerinden çıkartmamız gereken sonuç şudur. Bir kiracı evi boyalı teslim aldı diye boyalı teslim etmek zorunda değildir. Ancak kendisinin kullanımından kaynaklı eğer ki sıkıntılar söz konusuysa o zaman elbette ki bu sorunları gidermekle yükümlüdür. Evet, bu konuyla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Kiracı ve kiraya veren arasındaki uyuşmazlıkları diğer videolarımızda ele almaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.